Bizi izleyen kıymetli kardeşlerimizden istirhamım, yani bir tık yapacaksınız oraya, bir abone olacaksınız, bir de o zil var ya, oraya basacaksınız. Bunu yapın lütfen. Yani bize destek vermiş olursunuz. Kısıtlamalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bununla ilgili de bir eskiden beri anlatılan fıkrayı örnek vereyim. Gerçi deminki arkadaş yine geyik muhabbeti yapıyorsunuz diyecek ama şimdi eski zamanda birisine suç işlemiş, ceza verilecek.
Canı sağ olsun.
Demişler ki ya 3 seçeneğin var. Ya demişler 5 kilo soğan yiyeceksin, ya 50 kırbaç yiyeceksin ya da işte 5 sene hapis yatacaksın. O da demiş ki ya 5 sene hapis yattım, ben soğanları yerim. Başlamış 2 kilo 3 kilo derken perişan olmuş. Ölecek neredeyse, ya demiş yok ben bunu bitiremeyeceğim, siz bana kırbaç vurun en iyisi. Kırbaçlara başlamışlar. 10. 20. kırbaçta perişan olmuş. Yok demiş ya ben en iyisi hapse gireyim. En sonunda 5 sene hapsi de yatmış. 20-30 kırbacı da yemiş. 3 kilo soğanı da yemiş. Şimdi onun gibi bir seneden beri hafta sonu kapatalım, akşam kapatalım, 23 Nisan'da kapatalım. Bu kısmi kapatmalarla bir yere varılamadığı gibi hakikaten üzülüyoruz. Türkiye dünyada nüfus oranına göre en çok vaka çıkan ilk 3 ülkeden bir tanesi haline geldi. Vaka ve ölüm oranlarımız dünyanın en yüksek seviyelerine geldi. Esnafa gerekli desteği verecek ve böyle bir kapatma belki de yapılacak ve bu noktada bizim hep söylediğimiz de yani bilim kurulu, adı üstünde bilim kurulu, yani siyasetçilere soruluyor, muhalefet de bunu dile getiriyor, şöyle yapalım, böyle yapalım. Yani bu bilim kurulunun en bilimsel, en akla mantığa uygun şekilde bir çözümü ortaya koyması lazım. Tam kapatmaysa tam kapatma. Biz de bu gelişmeleri takip ediyoruz ve bilim kurulundan da bir an evvel kesin çözüme yönelik önerilerini, uygulamalarını, tedbirlerini bekliyoruz. Çünkü biraz evvel söylediğim gibi bir senedir, 13 aydır, 14 aydır kapat aç, kapat aç, azalmayı bırakın daha da arttı. Kesin bir çözüm eğer tam kapanmaysa bunun da yapılması gerekiyorsa yapılsın. Ama tabii ki devletin gerçekten de gelişmiş ülkelerde olduğu gibi esnafını, vatandaşını ekonomik açıdan mağdur etmeyecek desteği, önlemleri ortaya koyarak bu kapatmayı yapması lazım. Allah bir an önce selamete çıkarsın. Yani hem eğitimi, hem ekonomiyi, hem sosyal hayatı, hem insan psikolojisini, hem siyaseti, her şeyi çok kötü etkiledi gerçekten.
Bir de yerli aşı çalışmaları var.
Sayın Bakan'ı da tabii tebrik ediyoruz. Böyle aslında riskli bir aşama bu. Deneme aşamasında kendisinin gönüllü olup bu aşıyı yaptırması, teşvik etmesi bakımından, gündeme getirmesi bakımından yerli aşıyı çok önemli. İnşallah bir an evvel bu sonuçlanır. Daha da içimiz rahat bir şekilde yaptırmış oluruz. Tabii biraz evvel sizin söylediğiniz gibi biz o programda aslında bir simülasyon yaptık. Yani dış güçlerin yüzlerce yıldır gayeleri, hedefleri, planları, projeleri göz önüne alındığında aslında bu pandeminin de onların hedeflerine, çıkarlarına hizmet eden bir durum olduğunu ifade ettik. Ve dünya nüfusunu azaltmak, dünyaya hakim olmak bakımından en fazla 500 milyon veya 1 milyar insanın olduğu bir dünyanın hayata geçirilmesi gibi hedeflerini kendilerinin de ifade ettiğini, böyle bir hedef için pandeminin, biyolojik silahların son derece faydalı, etkili olduğunu ifade ettik.
Pandemide yeteri kadar insan öldürülmese bile Allah vermesin bu aşılamayla insanların kısırlaştırılması gibi bir yola gidilirse bu da gene onların hedeflerine hizmet edecek bir durum olur. Bundan da biz şüphe duyuyoruz. Çünkü bunların hedefini, gayesini biliyoruz. DNA'sını, zihin yapısını çok iyi biliyoruz. O nedenle de bu uygulamalardan şüphe ediyoruz diye ifade ettik. Tabii mesela bir Associated Press'te 1998'de bir haber çıktı. Bunu internetten de bulmaları mümkün. Haber şu: İsrail diyor bir biyolojik silah üzerinde çalışıyor. Yahudi ırkı üzerinde etki göstermeyecek ama Yahudiler dışındaki ırklar üzerinde etkili olabilecek bir biyolojik silah. Şimdi dolayısıyla bu biyolojik silahları zaten Amerika'da, dış güçlerde, Afrika'da pek çok yerde değişik zamanlarda kullanmışlar. Bununla ilgili yazdıkları kitaplar da var. Bu nedenle şüphe duyuyoruz, endişeleniyoruz. Açık olmayan, karanlık olan birçok noktalar var. Mantıksız olan noktalar var. Ama biz şunu demiyoruz, o zaman da söyledik. Yani pandemi diye bir şey yoktur, virüs diye bir şey yoktur. Herkes kendisi rahatça yaşantısına <laughs> devam etsin demiyoruz. Evet var, tedbir almak lazım. Yerli aşımızı ortaya koyup onu yapmak lazım. Ama tabii bu biraz evvel söylediğim karanlık boyutu da, bizi şüpheye sevk eden boyutu da var gerçekten.